Arkadaşlar ben yeni YouTube'cu oldum. Ee, şimdi YouTube kanalımda ben e, Dream League'e çekeceğim. Arkadaşlar beş sıfırdan geri döneceğim. Ama arkadaşlar şey beş sıfır kolay olacağınızı bili kolay diyorsunuz. Ben yeni YouTube'cu olduğum için beş sıfır yapıyorum arkadaşlar. Öbür videomuzda ben, ben abone olursanız e, Mobile Legends çekeceğim arkadaşlar. Mobile Legends çekeceğim. Şimdi maça rakip başladı. Şimdi beş sıfır değil mi arkadaşlar? beş sıfırdan geri döneceğiz. Tamam. Tamam. iki sıfır. Tamam. Arkadaşlar dört sıfır yaptık. Şimdi beş sıfır yaptıktan sonra maça başlayacağız. Ve maç şimdi başlıyor arkadaşlar. Şimdi maç başladı. Topu ilk anda kaybettik. Ha neresi faul ya arkadaşlar ya. Bıktım şu böyle faullerden ya. Neresi faul anlamıyorum. Ayağına mı basıyorsun? Bir yerine mi basıyor bilmiyorum ya. Vallahi bak. Nereye basıyorsa. Allah Allah. Gol. Adam adam adam. Hadi. Zaza arkadaşlar şimdi e, ben de bir Türk oyuncu var Dream League'de. Erdem Sen. Hadi. Zaza almasın o offside'de. Hoppa. beş. Arkadaşlar e, ilk yarıda beş dört yapsak iyi bir goller atarız. Hoppala. Zaza aldık. Hop. Hop. Ya. Arkadaşlar olmadı ya. Tüh. beş iki durum.
E, like bekliyorum. Yorumlarda e, yorumlarda yani ne diyeyim, istediğiniz bir şeyi yazın arkadaşlar. Bilmiyorum. Yorumlara çok önem vermiyorum ben. Arkadaşlar şimdi yarın e, Mobile Legends çekeceğim. Beni abone, bana abone olursanız görürsünüz. Olmazsanız ya zaten Emir Asaf, Emir Asaf İpek yazıp çıkar karşınıza. Şuradan çıkalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi takım yönetimine girelim. Şöyle yapalım. Tamam. Şimdi maça başlayalım. Bana hızlı koşan biri lazım ya. Hayır, offside. Allah Allah. Arkadaşlar offside vermedi. Ben de M V T offside'da sanıyordum. İyi arkadaşlar. Hakem offside vermedi. Bir de beş üç yaptık. Bunu da söyleyelim size. Gol etme. Gol arkadaşlar. İnanılmaz bir gol. İkinci pozisyonda golü yağdırdık arkadaşlar. Kaleci tuttu. Rakip kalecisi tuttu. İkinci pozisyonda vurdum arkadaşlar. Hadi be, kaybettik. Arkadaşlar bu beş beş çok önemli. Yes. Taç kullanacağım arkadaşlar şimdi. Kime atacağım belli. Uzun bir taç. Zaza. Bingham. Hadi be. İyi, korner de iyi. Korner de iyi arkadaşlar. Ben yandaki oyuncuma vereceğim. Hop orta. Kaleye doğru. İnanılmaz bir vuruş. Ama gol olmadı arkadaşlar. Kaleci yok ya. Kaleciyi çağırmıyor. Candreva. Gol be, gol be. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci pozisyonlarda golü buluyoruz. beş beş arkadaşlar. Bir gol daha atarsam eğer altı beş olacak. Pas attım arkadaşlar. Yoksa kayacaktı. Topa kayardı, hakem bir şey demezdi.
Gol. altı beş yaptım arkadaşlar. beş sıfırdan geri döndüm arkadaşlar. İnanılmaz bir maç. Hayatım, çünkü arkadaşlar hayatımda hiç beş sıfırdan geri dönmedim. O yüzden beş sıfırdan yaptım. Etme be. yedi beş de yapma arkadaşlar, yedi beş de yapmak isterdim de. Yani yeniyoruz ya, sıkıntı olmaz. Adam. Hah. Arkadaşlar şimdi ise yedi beş yapabilirim. Arkadaşlar hep kaleci kurtarıyor ya. Kaleci inanılmaz. Muhteşem be. Hop. Aha. Arkadaşlar doksanıncı dakika. Gol geldi mi? Geldi mi? Geldi. İnanılmaz bir gol. Aslında arkadaşlar rakip alıp kornere ya da taça atsaydı belki gol olmazdı. Benim attığım şut. Ve ikinci yarı bitiyor arkadaşlar. Bu videolar, bu videoda beş sıfırdan geri dönmeye çalıştım arkadaşlar. Ama yedi beş yaptım arkadaşlar. Yarınki bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.